Kaçışın içine gizlenmiş Tanrı'nın planı. 1. Samuel 27. bölüm Davud'un Saul'un bitmek bilmeyen takibinden yorularak Filist topraklarına sığındığı sahneyle başlar. Davut kendi yüreğinde günün birinde Saul'un eline düşeceğim diye düşündü. Bunu 1. Samuel 27. bölüm 1. ayette görüyoruz. Bu söz Davut'un içinde bulunduğu derin umutsuzluk ve korkuyu göstermektedir. İman adamı Davut bile insani zayıflıklar içinde bulunmuştur. Ancak Tanrı bu gibi durumlarda bile onu terk etmemiştir. Davut, Saul'un tehditlerinden kurtulmak için Filist kralı Akiş'e gider. Düşman ülkeye sığınmak tehlikeli bir seçim gibi görünse de Tanrı'nın bu kararı Davut'u korumuştur. Akiş, Davut'a Tsiklag adlı şehri verir ve Davut orada yaklaşık 1 yıl 4 ay boyunca kalıp kendisiyle birlikte olanlara bir yaşam alanı oluşturur. 1. Samuel 27. bölüm 7. ayetten 12. ayete kadar bakalım. Davut Filist topraklarında 1 yıl 4 ay yaşadı. Bu süre içinde Davut'la adamları gidip Geşurlulara, Girizlilere ve Amaleklilere baskınlar yaptılar. Bunlar uzun zamandan beri Şur'a, hatta Mısır'a dek uzanan topraklarda yaşıyorlardı. Davut bir bölgeye saldırdığında kadın erkek demez, kimseyi sağ bırakmazdı. Yalnız davarları, sığırları, eşekleri, develeri ve giysileri alıp Akiş'e dönerdi. Akiş, bugün nerelere baskın düzenlediniz diye sorardı. Davut da Yahuda'nın güneyine, Yerehmelilerin ve Kenlilerin güney bölgesine saldırdık derdi. Davut kendisiyle Gat'a kimseyi götürmemek için kadın erkek kimseyi sağ bırakmazdı. Çünkü Gat'a gidip Davut şöyle yaptı, böyle yaptı diyerek bize karşı bilgi aktarmasınlar diye düşünürdü. Davut Filist topraklarında yaşadığı sürece bu yöntemi uyguladı. Akiş Davud'a güven duymaya başladı. Davut kendi halkı olan İsraillilerin nefretine uğradı. Bundan böyle benim hizmetimde kalacak diye düşünüyordu.
Davut, Filist'te kaldığı sürede Yahuda'nın düşman kabilelerine saldırsa da bu gerçeği Akiş'ten gizler. Akıllıca hareket ederek Akiş'in güvenini kazanır, aynı zamanda İsrail halkını korumayı da sürdürür. Bu sadece hayatta kalma mücadelesi değil, Tanrı'nın halkına verilmiş görevi bilgelikle yerine götürme örneğidir. Davut'un Filist'te geçirdiği 1 yıl 4 ay sadece Saul'dan kaçtığı bir dönem değildir. Tanrı bu zamanı Davut'u bir lider, yani kral olarak eğitmek için kullanmıştır. Yaklaşık 600 adamı ve onların ailelerini yöneterek liderlik ve organizasyon becerilerini kazanır. Yabancı bir toprakta yaşarken onların geçimini sağlar, düzeni korur ve Akiş ile diplomatik ilişkilerini sürdürür. Bunlar İsrail'i yönetecek bir kral için vazgeçilmez niteliktedir. Ayrıca Siklag'da İsrail'in düşmanlarına saldırırken Filist'e sadık görünmeye devam eder. Bu bir aldatmaca gibi gözükse de aslında Tanrı'nın onun bilgelik, sağduyu ve stratejik düşünme yetilerini eğittiği bir süreçtir. Bu deneyimler gelecekteki kriz anlarında hızlı ve doğru karar verebilen bir lider olmasını sağlayacaktır. Her şeyden önce bu dönem Tanrı'ya güvenmeyi öğrenme zamanıdır. Davut, Saul'u öldürme fırsatı bulsa da Tanrı'nın zamanına sadık kalarak sabretmiştir. Filist'te geçen bu süreç onun imanla bekleme yetisini daha da derinleştirmiştir. İnsanların gözünde Davut güçsüz ve kaçak görünebilir fakat Tanrı'nın gözünde o bir kral olarak şekillenmektedir. Davut'un Filist'e kaçışı imanlı bir insanın bile zayıflayabileceğini gösterir. Ancak aynı zamanda Tanrı'nın lütfu bizim hatalarımızı ve korkularımızı aşar. Kaçmak istediğimiz anlarda bile Tanrı o kaçışın içinde bir yol hazırlar ve bizi geliştirir. Bu nedenle her durumda Tanrı'nın planına güvenerek yürümeliyiz.
Dua edelim. Göksel Babamız, hayatımızda umutsuzlukla yüz yüze geldiğimiz anlarda bile senin hala yanımızda olduğunu bilmenin yeterli olduğunu ve bu gerçekle yeniden ayağa kalkabileceğimizi imanla itiraf ediyoruz. Bugün Davut, Saul'un hiç bitmeyen baskısı karşısında İsrail topraklarında artık kalamayacak bir duruma geldi. Ancak Filist'e sığınmak gibi zor bir karara rağmen senin rehberliğine güvenerek sabretti ve sonunda senin kutsal isteğini gerçekleştirdi. Bizler de Davut gibi şartların ötesine bakarak senin elini görebilmeyi öğrenelim. Sabırla senin planını izleyelim. Zaman zaman anlayamadığımız dönemler olsa bile senin kutsal planına güvenelim ve sonunda senin kutsamalarını dolu dolu yaşayalım. Rabbimiz İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz. Amin.